One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Saklambaç serisi. Daha fazla istiyorsanız like atmayın. Videoya geçelim. Buradan parkuru yapalım. Anam anam çekil lan. <clears throat> Şuradan. What? Arkadaşlar inşallah blok oluruz. Anam. Ya. Arkadaşlar bakın. Şuradan şey... Lan niye açılmıyor bu? Hem Speed mi? Sonsuz diyor, saklanan dekorate. Heh. Fırlatabilir T N T ne ya? Şuradan yok, bu değil. Şu o zaman. Heh, blok tipi değiştirme var. üç yüz üç bin coin alınıyor. Bizde o yok maalesef. Sağlam blok mu? Vay canına. Şu an baş... Lan iki kişi çıkmış ya. Bir dakika arkadaşlar. Şunu... Ya of. Neyse arkadaşlar ben lobiden birilerini çağırayım. Geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben lobiden birilerini çağırdım. Batuhan Taç. Biraz kardeşim. Astır git ya. Binle. Yapınla. Arkadaşlar bu arada abim video atmış kanalına. <laughs> Bayağıdır atmıyordu ya. Sinir oldum ben de ona. Çekiyor videoyu atmıyor. Belki de atmamıştır valla. Masa üstünde videosu var da. İnşallah atmıştır. Yalancı çıkmasın adım. <laughs> Şuraya atlayabilirsem. Neyse arkadaşlar başlasın, ben geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. İnsan oldum. Ee, şeker oldum yani. Şeker olarak şey, seçildim. Blok olmadım. Oha, tarihi de vermişler adamlar yanında. Arkadaşlar yakında ben de C S bir altı çekerim belki. Emre ile beraber. Oo, bakalım gelecek mi? İşte aha bak çocuklar orada bir şeyler yapıyor. Aha bak şurada şu şu şu. İkisini attım. Vurdum. Vurdu.
Şu an burada birisi var. <laughs> Şekerci Tavuk Paris öldürdü. Bak şu. Ben atamadım. Bloklara vurulmuyor ki ya. Çok... Ana adam da bana vuruyor. Adamlara eşyalar gelmiş çok da. Ya yardım et. Öldür şunu. Ya, vuramadım. Lan geri zekalı bizim adamı vurdum ya. Onu önüne çık çık. Ne dedim ya? Oha adam beni smashladı lan. What? Aa sağ tık yapınca kendimizi fırlatıyormuşuz. What? İlk defa gördüm bunu. Oha kendimizi fırlatıyoruz. Hii, daha yeni gelmiş ha. Hocam bu. <laughs> Kardeş sen hayırdır? Ama sen de çok olmaya başladın be. Ya! Bizim adamdan vuramıyorum ki. Gizle ya. Ben şunu bir tane sağ tık yapayım. Şöyle oluyor. Bak şu adam. Aha gitti hele şükür. Bilerek olmasa. Nerede patladı? Şurada. Şurada. Şuraya iki tane tokat attım bak. Ya dur be. Ah! Şu. Gördüm kardeş. Şurada bak. Bir yerden şuradan dur. Orada benim arkam dönükken dursaydı. Bir dakika bu ne alaka? Tamam. Öldürdüm. Hani beni niye fırlatıyorsun? İbinle. Yes. Bakalım buralarda bir yerler var mı? Bak şu kesin örs değil, şu değil, şu değil. Hiç hepsinden de şüpheleniyorum ha. Hepsine de vuracağım. Şu kitaplık da olabilir ama. Yes. Kim lan o? He şu adamı ben çağırdıydım bunu. Bu ne alaka? Bu ne alaka? Mesela.
Bir dakika, şu, şu burada yoktu. Bak ne dedim. Gördün mü? Bak ne dedim ya. Ben kendim oynarken yoktu arkadaşlar bu T N T. O yüzden biliyordum. Bu arada şunu atmaya çalışmıştım. Onu atmayacaktım. Bu ne? Bu da yoktu. Yeni eklenmiş bu. Vay canına. Bir dakika, bunlardan vallahi olabilir. Şuradan, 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 şuradan. Şunlardan olabilir cidden. Aynen. Neymiş? Aa bir dakika. Bunu yine mi eklemişler? Aynen ya. Bu ne burada, ne alaka ya? Bir dakika, bu burada ne alaka bu? Falan. Hepsinden şüpheleniyorum ben de ha. Altındaki mi? Şu mu? Şu mu? Mafeles değil. Arkadaşlar bu ne? Hiç kimseyi bulamadım. Aa vurdum. Ha vurmamışım. Aa yendik mi? Ya ne oluyor? Ne kovalıyoruz beyler? Aa kap bal kabağı. Lan vuramadım. What? Vurdum. <laughs> Haha headshot attım. Hih. Bu adam da hack. Bu adam hack. İbine. Bana niye vuruyorsun lan? Göt. Ya hadi çıkın ortaya ya. Ali. Birisini ben bulsam. Kesin şu değil. Şu değil. Aa bir dakika, buralarda samanlara çok geliyorlar. Şu değil bence. Bu değilmiş. Çatı. Burada. What? Arkadaşlar ben buradan geçtiğimde vardı. Ya of, buradaki şeymiş bir iş ya. Adammış. Veya yoktu. Bilmiyorum. Şu yoktu ki. Neyse. Videoda anlarız. Renderlarken bakalım. Vay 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 vay. Şu ne alaka burada? Şu arkalara gidiyorlar en çok veya çatılara. Aga şu ne?
Vurdum ama değil. Oha! Beni niye zıplattınız burada? Neyse. Şurada bir şey var. Aa, burada bir görünmez bloklar var. Ana ne oluyor lan? Ne oldu lan? Ya he he diyor. Arkadaşlar hiçbirini bulamadım. Değil yok değil yok değil yok değil yok. Bunu kaç kere diyeceğiz? Bir dakika, daha demin bu var mıydı? En çok şöyle olanlar şu galiba. Aa, bir dakika, şu ne alaka burada? Ha, burada zümrüt var. Ah. Popom. Ah kıçım. Bu ne alaka? İpine, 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 ipine. Öldürmem lazım bunu. Lan tut tut. Geri zekalı. Helal olsun kardeşim. Hiç tutamadın. Ağzına sıçayım seni. Helal lan. He, o adam hack değilmiş. Buna basınca uçuyorduk ya. O Batuhan değil ya. Ama o Batuhan hack değil ya. Değil. Değil. İftira attım. Bu videoyu izliyorsan çok özür dilerim senden. Arkadaşlar bu oyun bitmeyecek bence. Neyse arkadaşlar, umarım ne bitirmeyeceğim ya. Bir dakika kalmış. Bir, bir dakika daha bekleriz. Sizin bu da ağzınıza sıçarım. Sıçarım. Beni bilirseniz. Sizin bu da ağzınıza sıçarım. Ağzınıza sıçarım. Anlayın beni. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Sinirim bozuldu. Ana ne oluyor lan burada? Vay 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 vay. Şeker oyunu kazandı. İşte bu. İşte bu. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.